Şöyle bir masama baktıktan sonra dedim ki benim buna bir el atma zamanım gelmiş. Aslında masam gayet düzgün ve topluydu fakat ben ortalıkta bu kadar eşyanın bulunmasından rahatsız olmaya başladım. Öncelikle masanın üzerindeki bütün ıvır zıvırdan kurtulayım dedim. Ve monitörün altındaki çekmeceyi de kaldıracağım. Çünkü Kick'te yayın yaparken ve oyun oynarken monitörün bu kadar yüksekte olması boynumu çok ağrıtıyor. Üstelik bir de gaza gelmişken masanın üstündeki kaplamayı da bir sökeyim dedim. Hem odaya bir aydınlık gelir, bir de bana küçük bir farklılık olur. Çünkü odamın içerisindeki bir şey iki ay boyunca sabit kalınca ben birdenbire rahatsız olmaya başlıyorum. E üstüne bir de çekmeceyi kaplama derdi beni birazcık üşendirmiş olabilir. Haliyle mükemmel bir işçilikle yapılmış olan çekmeceyi masaya montajladıktan sonra ortaya şu tarz güzel bir görüntü çıktı. Ve masanın üzerine ıvır zıvırla doldurmadan monitörü de aşağı çekerek şöyle bir görüntü ortaya çıkardı. Sıra geldi çekmecenin faydalarına. Masanın üzerinde bulunan ve çekmecenin içerisinde bulunan bütün ıvır zıvırları bir araya getirdi. Ama bu sefer de çekmecenin içerisi kıyamet gibi oldu. O halde her parçayı uygun organizer tasarlamak şart oldu.